Dördüncü hesabımdayım. Bu hesabımın kolektif gücü üç bin yüz seksen yedi. Xabi Alonso varmış zaten yüz dörtlü. İnşallah Xabi Alonso gelmez. iki, üç iptal. Dördüncü hesap olduğu için dörtte bastım. Oliver Kahn veya Fabio Cannavaro var. Marco Van Basten olabilir. Bebeto olabilir. Stojkovic olabilir. Derken Puyol'u verdi. Benim en sevdiğim futbolcuyu verdim bu paketteki Konami ama Puyol'un gücü yüz iki. Olsun, yapacak bir şey yok. Kadromuzu alırız. Carles Puyol'u. Kaptanım benim o. kırk sayfa yazsam Puyol'u anlatmaya yetmez arkadaşlar. Sokrates dergideki hangi maç sonrası, Şampiyonlar Ligi maçı sonrası Erman Yaşar, Emre Özcan ve diğer moderatör arkadaşın adını unuttum. Orkun Çolakoğlu değil. Zaten bu Amerikan mutfağı falan sunan basketbol ve sinema ile alakalı bilgi sahibi arkadaş. Neyse biz Puyol'u alalım kadromuza. yüz beşlik Pirlo'yu ücretsizden tek atmıştık. Kaç tane Didier Drogba var ya? Bunu alayım da Didier Drogba üç tane varmış, göstereyim ben size. Bakın burada da Drogba var. Drogba yok musun burada? Drogba burada. Sorry. İki stoperde kısa boylu oldu. Olsun. Yapacak bir şey yok. Hava topu çok iyidir. Carles Puyol'u Kaptandır o. Biraz kere güçlendirici verelim. altı tane varmış. Defans gelir mi? Aha, serbest vuruş çok iyi kullanır Puyol'um benim kaptanım. Bize defans, düello, hard worker olanı bir daha veriyorsun Konami. İlla ha yine yüz bir. Demek ki teknik direktörle yüz iki oluyor Puyol. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. Kolektif gücüm üç bin yüz seksen yedi dedim ama şu an üç bin yüz seksen altı. Neden öyle olmuş?
Not almışım ben aslında. Tabii bunlar hepsi C form. Tabii A B formlarından dolayı güçlendirici Player of the Week oyuncuları sezon bittiği için bu yüz dört oluyor arkadaşlar. Bu yüz beş oluyor. Bu Xabi Alonso da yüz dört oluyor. Teknik direktör olmadığı için. Lafı daha fazla uzatmadan beşinci hesabıma geçiyorum.